Galatasaray GAİN, Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nin altı N C I haftasında Gaziantep A L G Spor'u ağırladı. Sarı Kırmızılılar, Florya Metin Oktay tesislerinde oynanan karşılaşmadan on yedi ila sıfır galip ayrıldı. Galatasaray'a galibiyeti getiren golleri, Valentina Cacinti, üç, kırk, kırk üç, kırk beş artı bir, Divine Manga, on, yirmi, otuz beş, elli, altmış dört, İrem Eren, on sekiz, K. K, yirmi beş, Melike Öztürk, yirmi altı, Elanur Laçın, elli beş, altmış üç, Melike Pekel, altmış sekiz, seksen bir ve Julia Hickelsberger, seksen iki, kaydetti. Sarı Kırmızılı takım, on yedi ila sıfırlık galibiyet ile ligde beşte beş yaptı. Gaziantep A L G Spor ise beş maçta bir galibiyet ve dört mağlubiyet alırken, kalesinde elli iki gol gördü. Bornova Hitapspor'u hükmen mağlup eden Gaziantep temsilcisinin sadece üç golü var. Gaziantep A L G Spor'un eksi kırk dokuz genel averajı bulunuyor.